Bugün sizlerle birlikte Car Simulator oynuyoruz. Evet, hadi hazırsanız oyuna başlayalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bayağıdır uzun video atmıyorum arkadaşlar. Acaba hangi arabayı seçsem? Dur. Dur bir saniye. Bu değil, bu değil. Heh, bu seçeceğim. Bu sistem dedim ya. Seçeceğim, seçeceğim. Seçeceğim yani. Multiplayer. Arkadaşlar bu arada günler nasıl geçiyor yani? Bir sormak isterim yani. Yorumlara yazın. Merak et. Merak ettim de ondan soruyorum arkadaşlar. <sighs> Neyse hadi. Açıl gari. Dondu kaldı. Neyse biraz sosyalleşelim de. Hadi. Şey bir şey yazacağım. My name is Ertuğrul. My name is Ertuğrul. Aa! Uy. Neyse. Hmm. Sansar Şavlu yerinde duramayan adam birçok dönem tarafından her alanda kendine mücadele vermeden hiçbir iş olamam ömre kadar cebime bozuklarla donma gangsterlik değil ama eğer varsa takar benim hayatım annemle bunları kendine yaz. Gelen geldi giden gitti, bundan sonra çalalım o kadar iyi ki. Ee, orasını söylemeyeyim bence arkadaşlar. Orası küfürdür. Burayı daha daha küçük çocuklar falan izliyor olabilir yani. Yani bence küfür kullanmamak şart yani ya. Hayır, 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 bak hayır hayır. Tahmin ettiğim şey değil mi? Evet evet evet. Ne? Bir yıldız mı? Aa! Neyse. Az önce biraz sinir patlaması geçirdim arkadaşlar. Bir şey olmaz. Ee, hemen düzelir, düzelir, düzelir. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Uy, of of of. Hatta ben bir şeye bakacağım yani. Ne baksam? Burada en çok oyuncunun olduğu yer ne ya? Aha burası. Ha şurası, burada. Oğlum bura neydi ya? Hatırlıyorum yani annesi babasını söyleyeyim. E mesaj hemen kayboldu ki. Nasıl atayım? Bakın. Mustafa var ya. Mustafa Evet arkadaşlar, e, bu videoda buraya kadar izlediğiniz için çok sağ olun arkadaşlar. E, görüşürüz.